Kur'an-ı Kerim'de 5 şey var. Bir, bütün bugün kullandığımız ilimler. Bak muhterem profesörümüz İslam ülkeleri ilimde ilerlemeli dedi. Evet, eğer biz Kur'an'dan tekrar ecdadımız gibi, El-Cabir gibi, El-Harezmi gibi, bu büyük alimler gibi Kur'an'dan ilimleri çıkartacak seviyeye gelirsek ve oraya dönersek gene biz bütün dünyaya hakim olacağız. Ama ilim diye Yahudinin bizi aldattığı şeyleri ilim diye okursak bundan da hiçbir fayda gelmez. Onun için ilim, ama nasıl ilim? İlimlerin kaynağı Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Bak Cenab-ı Hak oku diye ilk emri bu oldu. Öğren, bil. Nereden öğreneceğiz ya Rabbi? İşte bu Kur'an-ı Kerim'den. Kur'an-ı Kerim'de bütün kainatın yaratılış esasları bildirilmiş. Onun için Amerika'daki NASA araştırma üstündeki Nobel ödüllü alimler hepsi Kur'an dersi alıyor. Çünkü kainat ve feza meselelerini başka türlü çözmeye imkan bulamıyorlar mı? Kur'an-ı Kerim'de dünya nizamı nasıl olacak? Bunun temel esasları bildirilmiş. Ahkam ayetleri. Dünya saadetine nasıl ulaşacak? Üretim nasıl olacak? Nasıl